Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere YouTube'dan nasıl hızlı bir şekilde dört bin saat bin abone yapabilirsiniz, bundan bahsedeceğim, bunu göstereceğim. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. E, desteklerinizi bekliyorum bu video için. Alt, alt kısımdan da yorumlardan da birbirinize abone olabilirsiniz. Abone olun, abone olacağım gibi şeyler yazdığınız zaman YouTube engelleyebiliyor. Ben onları tekrar aktif edip yorumlarda gözükmesini sağlarım. Eğer bu tarz yorumlar yaparsanız ki yapın, birbirinize oradan da abone olun ve ekstra farklı şekilde de abone olma yöntemini birazdan anlatacağım. Ama buradan e, farklı, daha değişik abone kasma videolarım da mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Farklı farklı videolarım da var şu an ekranda gördüğünüz gibi. E, bunları da izlerseniz, kanalımı incelerseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde konumuza geçelim. Açıklama kısmında link mevcut. Ne linki var? Tam olarak bu sitenin linki var. Siteye tıklayarak e, buraya, bu kısma geleceksiniz. Takip kazan nokta com'un ana sayfasına geleceksiniz. Buradan ince, önce bir inceleyelim. Takip Kazan sosyal medya uzmanı diye bir yazı yazılmış burada. YouTube abone, YouTube izlenme, beğeni ve yorumlar e, hizmeti sunuluyor. İşte kazanç yolu, para kazanmanın da bir yolu varmış bu site üzerinde. Instagram takipçi ve beğeni de bulunuyormuş. Web siteye ziyaretçi, işte link kısaltması, görevler ve daha fazlası bu sitede mevcut bulunuyormuş arkadaşlar. E, takip kazan nedir? Sadece gerçek ve Türk kullanıcıların kayıtlı olduğu sosyal takipleşme e, sistemidir diyor. Sosyal medya ile Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Google Plus ve diğer sosyal medya sistemleriyle alakalı çeşitli işlemler yapabilirsiniz. Size bir hizmet sunuyor, sunuyor arkadaşlar. E, burada da para kazanan kısımda varmış. Jetonlarınızı paraya dönüştürerek on T L olduğunda ücretinizi de alabiliyormuşsunuz. Ama ben şu an sizlere e, YouTube'dan abone kasma ve izlenme kasma ile alakalı bilgileri paylaşayım. Önce bu siteye açıklama kısmından tıkladıktan sonra kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz ve videoyu lütfen sonuna kadar izleyin ki iyice anlayın, nasıl yapabileceğinizi öğrenin. Sonrasında buraya kullanıcı adınızı yazacaksınız. Ben mobil benim mobilman olsun. Mail adresim bu olsun. Şifrem şöyle yazalım. Tamam. Cinsiyetimiz erkek. Ülke Türkiye. Tekrar mail aynısını yaz. Şifreyi de yazalım. Bilgilerin mail almak istiyor ister misiniz? Bilgi maili. Ben istemiyorum şimdilik. Kayıt ol diyelim. Bilgi mailiymiş. Bilgili bilgili diye okudum. Ee, bilgi maili almak istiyorsunuz. Başarılı. Ee, şimdi sisteme giriş yapabilirsiniz. Kullanıcı adım bu. Şunu bir kopyalayayım. Şimdi kullanıcı adımı şuraya yapıştırayım. Buraya da şifremi yazayım arkadaşlar. Giriş yapa tıklayayım ve direkt giriş yaptı gördüğünüz gibi, çünkü siteye hızlı bir şekilde de üye olduk. Ee, buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi işte YouTube abone ol, izlenme kazanmak için işte YouTube izle, YouTube dört bin saat aktif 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 bir sürü aktifler var. Diğer görevler, jeton kazanmak için reklamları geçerek jetonlar kazanıyorsunuz. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Bakın elli jetonumuz işte bir kuruş ediyormuş falan filan. Bu şekilde de para kazanacaksınız. Yani jetonları biriktirirsiniz.
E, buradaki mantık şu. Siz gidip başkalarına abone oluyorsunuz. Başkalarının videosunu izliyorsunuz veya başkasını da işte beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz veya Facebook'tan takip ediyorsunuz, Instagram'dan takip ediyorsunuz, hangi görevler varsa ve bunlar sayesinde size jeton geliyor. Sonrasında bu jetonlarla siz kendi kanalınızı koyup kendi e, abonenizi veya izlenme mi istiyorsunuz, izlenmenizi arttırıyorsunuz. Bence çok mantıklı. E, sizler de bu siteye gelerek buradan mesela bu videoyu izleyip yüz kişi mi geldi, iki yüz kişi mi, üç yüz kişi mi geldi? Bunlar aralarında mesela abone olarak birbirlerine fayda sağlayacaklar. Hem birbirine abone olmuş olacaksınız, kendi aboneniz de artacak. Siz onlara abone olsanız da bir şey değişmeyecek sonuçta. E, abone olmak kötü bir şey değil. Siz güzel bir şekilde abone olun ki size de abone olsunlar arkadaşlar. YouTube abone ol kısmına tıklayalım. YouTube'dan jeton kazanmak için, buradan jeton kazanmak için. E, buradan e, şura kısmına mesela yirmi dört jeton veriyormuş. Buna abone olursak. Geç dersek yirmi dört jetonluk bir tane daha geldi. Abone ol kısmına tıklarsak hemen bir site açacak bizi. Kendi kanalımdan abone olalım bakalım. elli jetonumuz vardı. Abonelik eklendi. Kapattıktan sonra jetonlar da sistemimize gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dört jetonumuz hızlı bir şekilde geldi. Bu şekilde aslında para bile cidden kazanılabilir. Ee, yani para kazanma işine bile buradan gelebilirsiniz. Instagram'dan jeton kazanmak isterseniz bunları yapabilirsiniz. Veya video izleme işlemlerini yapabilirsiniz. Şimdi jetonu nasıl kazanacağımızı çoktan görmüş olduk diye düşünüyorum. Eğer biz e, gelip de buradan kendi sitemize veya işte hesabımız artık Instagram hesabınız varsa gelip e, buradan siz de abone kasabileceksiniz. Onu söylemiştim. Peki onu nasıl yapacağız? Şimdi size onu göstereyim. Bu arada göstermeden önce arkadaşlar abonelikten çıkmanın cezası eksi beş yüz jetondur. Güzel bir sistem uygulamışlar. Çünkü abonelikten çıkan insanlar da olabilir. E, sayfa hesap ekle kısmına şuradan tıklıyoruz arkadaşlar. Sayfa hesap işlemleri kısmından. Sonrasında tıklama türü buradan eksi YouTube izlenme e, mi yirmi beş saniye youtube abone nerede? Ben göremiyorum büyük ihtimalle. Dislike, beğeni, youtube abone kasma. Heh, buradan tamam. Video izletme doksan saniyede varmış. Etkinlik başına buradan siz istediğiniz jetonu verebiliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi yirmi dört vermişler. yirmi dört verenler biraz üste çıkıyor büyük ihtimalle belki de. Veya kaç verirseniz daha üste çıkarsınız. Öyle bir şey sistem de olabilir. O yüzden biz de yine yirmi dörtte kazandık. yirmi dörde verelim. Günlük etkinlik pasif olsun. Evet, pasif olsun. Param gidip bitene kadar tıklasın, abone olsunlar. Zaten iki, dört, üç, üç kere tıklayabilecekler. E, tüm cinsiyetler olsun. Tüm ülkeler olsun mu? Fark etmez, olsun. Pasif veya buradan mesela bunu aktif yaparsanız günlük etkinlik limiti, yani yüz kişi bana abone olsun. Toplam etkinlik aktif yapıp bin kişi derseniz günlük yüz kişi, e, toplamda bin kişi, yani on günde bu etkinlik tamamlanacak ve bin tane içinde de yirmi dört jeton koyacağız. Yani yirmi dört bin olması gerekiyor jetonumuzun. Yani bundan dolayı bunları hani sayılarını da azaltabilirsiniz. Ben onun yerine direkt pasif yapacağım. Sonrasında ben robot değilime tıklıyorum. E, sayfa ekle diyoruz.
Demeden önce tabii kanalımızın <laughs> linkini koyacağız. Şuradan mobil man. C T R L C yapalım. C T R L V yapalım. Buradan ne diyor mesela jeton değerlerine göre beğeni izleme takipçi gelme hızı beş on jeton düşük değerde, on bir yirmi jeton orta değerde, yirmi bir yirmi beş jeton hızlı daha hızlı geliyormuş. Kanalıma geldikten sonra şu kısmı direkt kopyalayayım. Kanalımın kısaltılmış linkini koymayayım. Bir de böyle deneyelim. Bu şekilde yaptık ve YouTube hesabımız başarıyla eklendi. Yani yapmanız gereken şey kanalınızın şuradaki subscription'ı sileceksiniz. Kanalınızın şuradaki linki yani arkadaşlar. Şuraya tıklayıp enterlarsak yine Mobilman kanalıma gidecek göreceğiniz üzere. Bu kanalı siteye eklemiş olduk. Ee, kendi jetonlarımızdan giderek abone sayımız artacak. Ama ne kadar zaman alır? Yani hızlı olanı yaptık. yirmi bir ile yirmi beş abone, e, jeton arası yaptığımız için yirmi dört jeton yaptık biz. Hızlı bir şekilde abonelerimiz gelecektir. Geldikçe de jetonumuz azalacak. Siz jetonlarınızı biriktirerek de para da kazanabilirsiniz. Ama buradan YouTube'dan abone olarak izlenmenizi arttırmaya çalışarak siz de insanları izleyerek falan gördüğünüz gibi üç abonem birden geldi. Ve e, işte benim jetonum iki kaldı. E, buradan göremiyoruz maalesef ama abone artışlarım yaşandı arkadaşlar. Sizlere de tavsiye etmem bu yüzden hızlı oldu gördüğünüz gibi. Ekstra günlük e, aktif üyeleri görmek için buraya tıklayın. Jeton da alabiliyorsunuz. Aktif üyelerin işte hediye jetonlar verilecektir. Takip kazanın büyük etkinlik diyor. Buradaki etkinlikleri, duyuruları da takip edebilirsiniz. E, para çekme işlemleri, para yatırma işlemleri, para yatırarak da buradan hesabınıza jeton alabilirsiniz. Jeton alma işlemleri de mevcut. Onu da göstermiş olayım. beş T L'ye dört bin jeton alabiliyormuşsunuz. E, on T L'ye dokuz bin jeton alabiliyormuşsunuz. Bu şekilde jetonunuzu arttırarak da abonenizi arttırabilirsiniz diyorum. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Videoyu kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Hoşçakalın.